Ata Demirer, uzun bir bekleyişin ardından yeni dizisi, Bir İhtimal Daha Var, ile Netflix izleyicilerinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Dizi, ana karakter İsa'nın yaşamının karmaşıklığını ve komedi dolu anlarını merkezine alıyor. İsa, spor bahisleri yazan bir kişidir ve genellikle tahminleri tutmamaktadır. Bir gün, hayatına tamamen beklenmedik bir şekilde giren Refik adında gizemli bir ruh ile karşılaşır. Refik'in varlığı, İsa'nın hayatını kökten değiştirir ve bu olaylar zinciriyle başlayan macera, izleyiciyi sürükleyici bir hikayenin içine çeker. Ata Demirer'e, Türk sinemasının deneyimli isimlerinden Uğur Yücel, genç ve yetenekli oyuncu Esra Bilgiç, usta aktris Lale Mansur ve Altan Erkekli gibi sevilen oyuncular eşlik ediyor. Bu güçlü kadro, izleyicilere unutulmaz bir performans sergilemeye hazırlanıyor. Ayrıca dizinin yapımcılığını Türkiye'nin önde gelen yapım şirketlerinden BKM üstleniyor. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.